Evet, beşinci sınıf M E B kazanım testlerinin dördüncüsü. Konu kesirler. Bir sınıftaki öğrencilerin bir bölü on ikisi siyah, bir bölü on ikisi siyah, altıda biri, bir bölü altısı yeşil, bir bölü dördü ela ve bir bölü ikisi kahverengi gözlüdür. Buna göre bu sınıfta hangi renk göze sahip öğrenci sayısı en azdır? Şimdi şöyle düşünelim. Kesirde pay ve payda var. Yukarıdakini ee, bir pasta düşünün. Pastayı alttaki kişi olsun. Üstteki de pasta olsun. Alttaki kişi, üstteki pasta. Yani burada bir pastayı on iki kişi, bir pastayı altı kişi, bir pastayı dört kişi, bir pastayı iki kişi yiyor. Bir pastayı on iki kişi, bir pastayı altı kişi, bir pastayı dört kişi, bir pastayı iki kişi yiyor. E, hangisinde daha fazla pasta yiyen yer? Yani bunda mı, e, bunu yiyen mi daha fazla yer, bunu yiyen mi daha fazla yer? Böyle düşünürsek çok, yani üstteki pasta alttaki kişi şeklinde yaparsak sıralamaları çok kolay bir şekilde bulabiliriz. Buna göre bu sınıfta hangi renk göze sahip öğrenci en azdır? Şimdi bu görüyorsunuz çok fazla. En az olan ne olacak o zaman? on ikide bir. bir bölü on iki, yani bir pastayı on iki kişi yemiş. Bir pastayı on ikiye böldüğümüzde çok az düşer. O yüzden siyah bir bölü on iki siyah olduğuna göre en az olan siyah olacak. Aşağıdaki, aşağıda bazı kesirlerin eş parçalara ayrılmış sayı doğrularında gösterimleri verilmiştir. Hangi gösterim yanlıştır? Şimdi sıfır ile bir arasında hepsi paydaya bakıyorduk. Şimdi sıfır ile bir arasını bir sayı, bir bütün gibi düşünüyorduk. Bir bütün gibi düşünüyorduk. Burası sıfır, burası bir ise bu bütünü mesela paydası üç ise ne yapıyorduk? üç parçaya bölüyorduk. Birincisini, birincisini alıyorduk şeklinde. İşte tekrar şöyle çizersem sıfır, buraya bir dersek bir bölü üç dediğimizde birincisini ne yapıyorduk? Tarıyorduk. Yani şuraya gelmiş oluyordu. bir bölü üç, bir bölü üç burası oluyordu. Şimdi bakalım. bir, iki, üç parçaya bölmüş, birincisini almış. Evet bakın üç parçaya bölmüş, birincisini almış. bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölmüş. Paydası beş. Üstte birinciyi almış. bir, iki parçaya bölmüş. Evet birinciyi almış. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parçaya bölmüş. Birincisini almış. Şimdi bu aralıkları sayarken nokta saymayın. Aralık sayın. Yani nokta saydığımızda bakın üç tane çıkıyor ama öyle değil. Kaç parça var burada? iki parça var. Burada da yedi parça var. Birini almış. bir bölü yedi olması gerekiyordu. Ne demiş? bir bölü altı demiş. Yanlış. üç bölü üç artı üç bölü üç artı üç bölü üç artı bir bölü üç işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisidir? Bu bir tam, iki tam, üç tam, bir bölü üç şeklinde yapabilirsiniz direkt.
dört tam iki bölü beş kesrinin bileşik kesir olarak gösterimi aşağıdakilerden hangisidir? dört, iki, beş. Buraya çarpma, buraya toplama deyip böyle dönüyoruz. beş çarpı dört, yirmi. iki daha ne yapar? yirmi iki. Aşağısı aynen kalıyor. yirmi iki bölü beş. Hangisi doğrudur? Çarpma, toplama. dört çarpı üç, on iki. iki daha ne yapar? on dört. Burada on bir var, yanlış. beş çarpı dört, yirmi, yirmi bir olması gerekiyor. Yanlış. üç çarpı iki, altı. iki daha sekiz bölü üç. Evet, cevap bu. Buna da bakarsak beş oluyor. Yanlış oluyor. dört küçüktür kare küçüktür beş olduğuna göre kare yerine aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Şimdi bu sorularda payını paydaya bölüyoruz. Bütün şıkları şöyle yazayım. Payını paydaya bölüyoruz. on beşin içerisinde dört kaç kez var? üç kez var. üç kere dört on iki. otuz ikinin içerisinde dokuz üç kez var. üç kere dokuz yirmi yedi şeklinde. yirmi beşin içerisinde altı dört kez var. on birin içerisinde iki beş kez var. Şimdi bu üç çıktığına göre üç tamlı bir şey. Bu üç çıktığına göre bu da üç tamlı. Bu dört çıktığına göre dört tamlı. Bu beş çıktığına göre beş tamlı. Şimdi üç tam demek sayı doğrusunda sıfır, bir, iki, üç, dört, beş diye yazarsam üç tam demek üç tane tam var. Üzerine biraz daha var. Ama dörde ulaşamamış. Yani bu arada bir yerde demek. üç tam, bu da, bu da bu arada bir yerde. dört tam, dördü geçmiş, dört tam var. dördü geçmiş ama beşe ulaşamamış. Yani bu arada bir yerde. Bizden istediği de zaten bakın dört ile beşin arası. O yüzden cevabımız ne oluyor? yirmi beş bölü altı oluyor. Evet, yedinci sorumuz. Aşağıdaki eş parçalara ayrılmış şekillerle boyalı kısımların belirttiği kesirlerden hangisi diğerlerine denk değildir? Şimdi paydasını belirleyelim hepsinde. iki, dört, altı, sekiz, on. Kaç tane boyalı? bir, iki, üç, dört tane boyalı. dört bölü on. üç çarpı bir, iki, üç, dört, beş. üç çarpı beş, on beş de bir, iki, üç, altı. Bu bir, iki, üç, dört, beş parçaya ayrılmış. İkisi taralı. Bu bir, iki, üç, dört, beş, beş çarpı beş, yirmi beşte bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane. yirmi beşte dokuz şeklinde hepsini kesir olarak Ee, bulduk. Şimdi birbirine denk olabilmesi için paydalarının bunların ne olması gerekiyor? Aynı olarak aynı, yani aynı kesrin genişletilmiş hali veya sadeleştirilmiş hali olması gerekiyor. Şimdi dört bölü on mesela iki bölü beş kesrin iki ile genişletilmiş hali. iki ile ikiyi çarptığım zaman dört, iki ile beşi çarptığım zaman on. Yani bu ikisi birbirinin aynısı. Bunlar bakın gitti. iki bölü beş kesrini <clears throat> üç ile genişlettiğim zaman üç çarpı iki altı, üç çarpı beş de ne yapar? on beş yapar. Bu da bunun iki bölü beş kesrinin genişletilmiş hali. O nedenle bu, bu, bu birbirine nedir? Denktir. Ama bunu beş ile genişlettiğim zaman yukarının ne olması gerekiyordu? on. Ama ne var burada? dokuz var. O yüzden denk değildir. Bir koşucu on altı turdan oluşan bir yarışmanın on ikinci turunu tamamlamıştır. on altı turun on ikisini tamamlamış. Koşucu yarışmanın kaçta kaçını tamamlamıştır? on altıda on ikisini. Tabii bunu ne yapmamız gerekiyor? Sadeleştirmemiz gerekiyor. Pay ve paydayı aynı sayıya böleceğiz. on ikiyi ve on altıyı her ikisi de dörde bölünebiliyor. on iki bölü dört, on altı bölü dört. on ikiyi dörde böldüğümde üç, on altıyı dörde böldüğümde dört. Demek ki dörtte üçünü tamamlamış. üç bölü dördü de diyebiliyoruz. Aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Şimdi yukarıdakine ne diyorduk? Pasta. Aşağıdakine kişi. O zaman on kişi iki pasta, on kişi üç pasta, on kişi beş pasta. Tabii ki beş pasta daha fazladır. Yani sıralama doğrudur. Cevabımız o zaman ne olur? Adana olur. Burada bakın zaten dört, altı, bir karışık bir sıralama var. Burada on bir pastayı on kişi yemiş, on bir pastayı beş kişi yemiş, on bir pastayı sekiz kişi yemiş. Daha az kişi yediğinde daha çok düşer. Ee, on bir bölü on küçüktür on bir bölü beş küçüktür on bir bölü sekiz. Daha e, bir on bir bölü beşi ne yapması gerekiyordu? En başa alması gerekiyordu. Karışık bir sıralama yapmış yine. Burada yedi pastayı üç kişi, yedi pastayı beş kişi, yedi pastayı dokuz kişi yemiş. Normalde üç kişi yediğinde daha fazla düşer. Yani bunun en büyük olması gerekiyor. En küçük yapmış. O nedenle bu da bu da bu da yanlış olur. üç bölü yedi büyüktür A bölü yirmi bir olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük doğal sayı değeri aşağıdaki en büyük doğal sayı değeri kaçtır? Bunu üç ile genişlettiğimiz zaman paydası yirmi bir, üç çarpı üç dokuz. dokuz bölü yirmi bir büyük olacak A bölü yirmi birden paydalarını önce birbirine benzettik. Şimdi dokuz bölü yirmi bir büyük olacağına göre A yerine yazılabilecek en büyük sayı kaç olur? Tabii ki sekiz olur. Özlem yirmi sorunun sorulduğu bir sınavda soruların bir bölü dördünü yanlış cevaplamıştır. Özlem hiçbir soruyu boş bırakmadığına göre kaç soruyu doğru cevaplamıştır? Şimdi yirmi soru dörtte biri, yirmiyi dörde böldüğüm zaman beş soruyu, yani şöyle dört parçaya ayırdım. Şurası yanlış. Gerisi doğru. Yanlış olan kısım kaç? beş. yirmiden de beşi çıkardığımız zaman ne buluruz? on beş doğru cevap buluruz. Mehmet her hafta aynı miktarda harçlık almaktadır. Mehmet aldığı harçlığın her hafta bir bölü altısını biriktirirse sekiz hafta sonra kırk liralık bir bilgisayar oyunu alabilmektedir. Buna göre Mehmet'in haftalık harçlığı kaç liradır? Şimdi kırk liralık bilgisayarı sekiz hafta sonra alıyormuş. Yani kırk lirayı sekize böldüğümüzde haftada beş lira birikmesi gerekiyor. Şimdi şöyle altı parça harçlığını altı parçaya ayırmış. Birini biriktirmiş. Bu biriktirdiği de ne? beş lira. Burası beş lira. O zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı parça görüyorsunuz. Her biri bunların ne olacak? beşer lira olacak. Yani beşi altı ile çarptığımızda harçlık otuz lira olması gerekiyor.